Selam Trader Kulübü. Bundan önceki iki videoyu izlediyseniz artık yavaş yavaş temel analiz yapmaya başlamamız lazım. Size sözüm işinize yarayacak kadar teknik analiz hakkında da konuşacağımızı söylemiştim zaten. Nedir bu temel analiz? Sadece temel analiz yeterli olur mu? Temel analizin bileşenleri nedir? Neye bakıp neyi düşünmeliyiz? Bugün bunların üzerinden geçeceğiz. Temel analizi çok basit bir şekilde birkaç cümleye sığdırabilirim. Amacımızı anlayalım. Arkadaşlar, temel analiz, ekonomik verileri, haberleri, Merkez Bankası gibi faktörleri kullanarak piyasanın eğilimlerini tahmin etmeye çalışır. Peki temel analizde nelere dikkat edeceğiz? Önce bunları bir maddeleyelim. Ekonomik göstergeler ve veriler, Merkez Bankası politikaları, mesela Fed, faiz oranları, jeopolitik ve ekonomik olaylar, mesela Ukrayna-Rusya savaşı ve ekonomiye yansımaları, haberler ve veri takvimi. Son olarak uzun dönemli eğilimler ve analizler. Bu saydıklarımın hepsi temel analizin bileşenleri arkadaşlar. Bugün en basit şekliyle yorumlamanın kapılarını açacağız. Ne olursa ne olur. Mesela Fed faiz arttığında piyasalarda ne gözlenir? Türkiye Merkez Bankası faiz arttırdığında iç piyasamızda neler olur? Rusya-Ukrayna savaşının değişkenleri nedir? Savaş var diye bir şeyler olmuştu ama şu an olan gelişmeler farklı şekilde etkiliyor. Bunların hepsini ezberlemeden formülünü öğretmek istiyorum ya da göstermek istiyorum. Değişkenleri yorumlamak da size kalmış bir olay olacak ama bunu da nasıl yorumlayacağınızın üzerinden birkaç örnekle geçeceğiz. Yani bu video bittiğinde arkadaşlar basit bir şekilde temel analiz yapabiliyor olacaksınız. O zaman hiç beklemeden hadi başlayalım. Neydi ilk maddemiz? Ekonomik göstergeler ve veriler. Nedir bunlar? Ülkelerin ekonomik performansını ve sağlığını ölçmek için bazı göstergeler kullanılır. Mesela işsizlik oranı, enflasyon, büyüme oranları, ülkenin büyüme oranları. Hani cep telefonunuza mesaj gelir işte JP Morgan Türkiye'nin büyüme oranını şuradan şuraya getirdi. Ya da faiz oranları. Bunlar bir ülkenin sağlığını, ekonomik sağlığını gösterir arkadaşlar. İkinci maddemizde Merkez Bankası politikaları vardı. Zaten bir örnek vermiştim. Merkez Bankası'nın görevi ekonomik istikrarı sağlamaktır. Tabii bunu yaparken verdiği her karar ülkenin büyüklüğüne göre ortamdaki para miktarını etkilediği için burası önemli. Ortamdaki para miktarı, bunun üzerinde duracağız özellikle. Etkilediği için ekonomide yatırım yaptığımız ürünlerde sığ olmasına ya da hacimli olmasına bakarak iniş çıkışlar bekleriz. Neye göre? Az sonra geleceğim. Üçüncü maddemiz jeopolitik ve ekonomik olaylardı. Zaten buna da bir örnek vermiştim, Rusya-Ukrayna savaşı. Yani savaşlar, siyasi olaylar, afetler, ekonomik krizler ve benzeri gibi olaylar ekonomik dalgalanmalara yol açarlar. Biz de bunlardan faydalanırız elbette. Az önce saydığım maddelerden ilk etkilenen yer o ülkenin döviz kuru olur. Türkiye'deki deprem vakası TL'yi etkiledi. Borsasında demir çelik, çimento taraflarını etkiledi. Rusya-Ukrayna savaşında Rusya'ya yapılan yaptırımlar rubleyi etkiledi. Sonrasında bazı değişkenler daha geliyor. Ne yaptı? Parasını altına endeksledi. Tekrar değer kazanmaya başladı. Bu yan olayları da temel analizin içerisine dahil edip cebimize koymamız lazım arkadaşlar. Diğer bir maddemiz haberler ve veri takvimiydi. Burada da özellikle forex piyasasında, yani kaldıraçlı işlem yapan arkadaşlarımın kullanması gereken bu takvimden özellikle bahsetmek istiyorum. Çünkü forex piyasasındaki anlık işlem hareketleri ya da bu kararların açıklanma anları volatil saatlerdir. Yani hızlı fiyat hareketleri olabilir ve buradan ya çok kazanırsınız ya çok kaybedersiniz. Bundan dolayı ben ve diğer bütün arkadaşlarım derler ki bu tür önemli veri saatlerinde kaldıraçlı işlemler yapmayınız. Çünkü burada işinizi biraz şansa bağlıyorsunuz. Kararın ne açıklanacağı konusunda bir tahmininiz olabilir. Ancak ters köşeye yatırma gibi huyları da vardır. İşiniz şansa kaldıysa, bir de kaldıraç varsa o iş biraz kumardan farksız oluyor. Yani ben buradan antiparantez sizi tekrar uyarmış olayım. Önemli veri günlerinde işlem yapmamak en doğru seçimdir. Şimdi size ekranımı alacağım. Kullandığım bir tool var, bir site var, birkaç site var. Onların üzerinden geçelim. Hangi gün, hangi saat, hangi kararla birlikte, hangi döviz çiftlerinde kendimizi korumaya almalıyız? Bakalım. Şimdi karşınızda arkadaşlar ekonomik takvim var. Investing.com sitenin adı bu. Bir site daha göstereceğim size. Ben burada özellikle 3 yıldızlı haberleri filtreledim. Bunu buradan filtrelerden yapabilirsiniz. Sadece Amerika'yı seçtim. Siz elbette bu arada Euro bölgesini, Avrupa'yı da seçmişim. Çin'i, İngiltere'yi de işin içerisine alabilirsiniz. Bu ülkeleri al. Alt tarafta en önemli olayları, 3 yıldız olayların hepsini bana filtrele göster dedim. Ve aşağı tarafta bugün için en önemli 3 yıldızlı olaylar karşıma gelmiş oldu. Filtreler bölümünü bir kapatayım. Bu hafta neler olacak? Sadece bunları görmek istiyorum. Pazartesi günü geride kaldı. 27 Temmuz Perşembe bugünkü bütün önemli olaylar açıklandı ve yarın çekirdek kişisel tüketim giderleri aylık ve yıllık olarak açıklanacak. Bunları nasıl okuyacağız? Önce bir örnek verelim. Dün akşam FED faiz kararı vardı. Herkes de biliyordu ki, hatta onu da siteden göstereyim size. Araçlar bölümünde FED faiz görüntüleme aracı var. Bakın burada dokunduğumuzda karşımıza bir diğer faiz toplantısına 7 hafta 6 gün 2 saat 2 dakika olarak bize bildiriyor ve burada oranlar var. Biliyorsunuz şu anda faiz oranı 5.25-5.50 aralığında. Şu anki oylamaya göre Eylül ayında yapılacak olan diğer toplantıda sabit bırakması fiyatlanmış. %76 oylanan bu anket sonucunda %76'sı katılımcıların sabit bırakır diyorlar. Diğer aya bakalım. Kasım'daki toplantıda da %63 katılımcının %63'ü sabit bırakır diyorlar. Tamam, biz bunu aklımıza aldık ama kesin olarak böyle olacak diye bir kaide yok. Fakat yine de bize bir yol gösteriyor. Nedir? Faiz artarsa ne olur arkadaşlar? Dolar güçlenir. Neden güçleniyor? Hani şu ortamdaki para miktarından bahsetmiştim size. Eğer ortamdaki para miktarı azalırsa, yani nadirleşirse değeri yükselir. Nadir olan her şeyin değerinin yüksek olduğu gibi. Ortamda çok fazla bulunan her şeyin değeri de düşer. Merkez bankaları ortamdaki parayı azaltmak için bazı silahlara sahiptir. Bir tanesi Faizi arttırmaktır. Neden ortamdaki para miktarı azalır faiz arttığında? Tombul parmaklar, balinalar diye nitelendirdiğimiz garanti yatırımcıların sevdiği garanti paranın peşindedirler. Eğer Merkez Bankası 5,5 civarında faiz veriyorsa riskli varlıklarla uğraşmazlar. Çünkü zaten çok büyük bir para yönetildiği için belki ETF'ler tarafından ya da sadece Warren Buffett örneğine devam edebiliriz. Servetinin %1'ini ömrü boyunca yiyememiş bir insan ne yapacak bu kadar parayı? Bir kişi için düşünüyoruz. Elbette ETF'ler ya da yatırım şirketleri daha çok kar etmek üzerine kendilerini programlarlar ve asla zarar etmemek üzerine kendilerini programlarlar. Bu insanlar garanti paranın, bu kurumlar garanti paranın peşindeler. Buradan daha güzel garanti var mı? Amerika'nın faizi belli. Yatıralım, karşılığında ne geleceğini bilelim. Bu yüzden riskli varlıklar düşmeye başlar. Bunu sol cebimize koyduk. Bir de bakın faiz arttığı için bu büyük yatırımcılar, büyük para sahipleri alıp tüm parayı bankalara koyuyorlar faiz elde etmek için. Yani ortamda dolar azalıyor. Bütün bu veri setini ekonomik takvimi okurken bu ortamdaki parayı nasıl etkiler? Azaltır mı, çoğaltır mı diye düşünürseniz işte bu işin formülü buradan devam eder. Önünüzü görebilirsiniz. Birkaç örnek yapalım. Az önce sizlere göstermiş olduğum ekonomik takvimin gelecek haftaki versiyonuna bakıyorum. Neymiş? 4 Ağustos'ta işsizlik oranı var. Az önce saydığım özel maddelerden bir tanesi. Hani ülkenin sağlığını gösteren bir görüntü. İşsizlik oranı nedir? Öncelikle üzerine dokunalım. Bir okuyalım. Ortamdaki parayı azaltır mı, çoğaltır mı? Aradığımız tek şey bu arkadaşlar. Evet, şurada gördüğünüz üzere aslında bize bilgiyi veriyor. Kendi kendimize önermeler yapalım. İşsizlik artarsa kazanan kişi azalmış olur. Yani daha çok işsiz varsa cebi delik çok daha fazla kişi vardır. Bu insanlar daha zor para harcarlar. Çalışmıyorum, iş bulana kadar paramı tutayım derler. Hepimizin ortak özellikleridir bunlar. Eğer Powell'ın da istediği gibi işsizlik yükselmeye devam ederse o zaman faiz arttırımına bir süre ara vermeyi düşünebilecek bir etki oluşur. Tek başına bu değil. Tarım dışı istihdam değişikliği, işsizlik başvurularından faydalanma, böyle bir veri de geliyor biliyorsunuz. Temel analizde bu kelimelerin ne anlama geldiğini bir düşünmek lazım. İşsizlik başvurularından faydalanmak, yararlanmak nedir? Çok kişi yararlanmışsa çok işsiz var demektir. Ya da buradaki göstergede işsizlik oranına bakıyoruz şu anda. Burası tek başına yükseliyorsa işsiz çoğalmıştır demektir. Bakın işsizlik başvurularından faydalanmada biraz farklı düşündük, tersini düşündük. Orada az kişi faydalanıyorsa çok çalışan vardır. Tekrar ettim ama tam kavramak için. Kusura bakmayın, bilenlerin başını şişiriyorum. Buradaki açıklamayı okuduk. Kendi kendimize bir şeyler anladık. Burada da belirttiği gibi çalışan insanların daha fazla para harcaması. Eğer işsizlik beklentinin üzerinde gelmişse bu Merkez Bankası'nın da beklemediği bir şey olarak yorumlanabilir. Dün akşam Powell zaten bu duruma da atıfta bulundu. Merkez bankaları hükümetlerle birlikte de çalışmak zorundalar. Bağımsızdırlar. Ancak Biden hükümetinde çok fazla işsizin oluşması demek Biden'a eksi yazar. Bu yüzden merkez bankaları kırmadan dökmeden bir sonuca ulaşmak isterler. Yavaş yavaş gelişen bu olaylar da bize önümüzdeki trendi tüyo olarak verebilir. Mesela az önce sizlerle katılımcıların faiz beklentilerini inceledik ve bundan sonra sabit bırakılacağı yönünde birçok katılımcının olumlu puan verdiğini gördük.
O zaman bu tombul parmaklar faizden eskisi gibi kazanamayacaklar ve piyasaya geri dönecekler diye düşünebilirsiniz. Ancak değişken çok önemli. Arkadaşlar, faiz indirilmeye başlanmadıkça tombul parmaklar her ay kazandıkları faizden vazgeçmeyecek. Yani riskli piyasalar için sabit bırakmaktan daha öte indirim gerekir. Hem balinalar gelsin hem biz bireysel perakende yatırımcılar da riskli varlıklardan para kazanabilelim diye. O zaman önümüzde bir eğri var. Sadece temel analiz yaparak teknik analiz açmıyorum bile. Bundan sonra Fed faiz döngüsünü arttırmaktan yana değil sabit bırakmaktan yana kullanacakmış. Birkaç veri inceledik. Bu verilerin ışığında Fed'in sabit bırakmaya daha istekli olmasını beklediğimiz bir dönemdeyiz. Temel analiz dönemden döneme bu tür değişiklikler gösterir. Şimdi bir konu üzerinden gidiyoruz. Fed'in faiz kararı ve bunu etkileyen faktörler üzerinden gidiyoruz. Ama az sonra savaşla ilgili de birkaç örneğim olacak ya da Türkiye'den birkaç örnek verebilirim. Ondan önce bir örnek daha inceleyelim. Hani işsizlik haklarından yararlanma başvurularından bahsetmiştim. 3 Ağustos'ta da bu var. Bu veri açıklanacak arkadaşlar. Hemen giriyoruz. Bugün açıklandı zaten ama gelecek hafta tekrar açıklanacak bu veri. İşsizlik hak elde etmek için işsiz olmak gerekiyor. Basit düşünelim. Burada işsizlik haklarından faydalanan kişi çoğalmışsa o zaman çok işsiz var demektir. Eğer azalmışsa işsizlik az demektir. Aslında buradaki veri de bize bunu gösteriyor. Bugünkü ufak geri çekilmenin sebebini de buraya yorumlayabiliriz. Fed aslında bundan sonra faiz arttırmayacak ama bu tür değişkenler çoğalırsa, yani burada çok fazla beklentinin altında 14.000 kişi kadar, haftalık açıklanıyor bu arada bu veri, 14.000 kişi kadar daha düşük gelmiş beklentiden. Yani bu 14.000 kişi iş sahibi. Ama Powell biliyorsunuz işsizliği arttırmak istiyor ki insanlar az para harcasınlar. Enflasyonu düşürücü bir etkidir bu. Dolaylı olarak kendisi de faizleri arttırma isteğinden vazgeçsin. Ekonomik değişken olarak biz perakende yatırımcılar da tamam bunlar arttırmıyor, uzunca bir süre sabit tutacaklar, İndirim başladığında piyasalar coşacak diye düşünelim. Peki jeopolitik olaylardan bahsetmiştik. Rusya-Ukrayna savaşından bahsetmiştik. Hatırlarsınız belki ilgilenenler o dönem bu savaş olduğunda kriptoda bir yükseliş gördü. Bunun sebebini oturup düşünmek lazım. İşte temel analiz böyle bir şey. Bir savaştan dolayı neden Bitcoin yükselir ya da altın yükselir? Ülkenin erkeklerini dışarı bırakmıyordu Putin. Ülkedeki paranın da dışarı çıkışı bir şekilde yasaklanmıştı. Bu yüzden tek yol kripto kanadıydı ve insanlar kriptodan alım yaptılar. Bu da yükselişlere yol açmıştı. Hatta Ukrayna'ya yardımları kripto üzerinden yapmışlardı. Sonuçta yardım yapılıyorsa bu kriptolar bir yerden alınacak ve alındığı için de değerlenecek. İlgiden dolayı değerlenecek ve biz bu yükselişi gördük. Bir diğer etki son dönemde gerçekleşen bu tahıl koridorunun kapanmasıyla ilgili değişiklikler. Bu koridor açıkken tahıl ile ilgili fiyatların daha düşük olduğundan rahatlıkla bahsedebiliriz. Ukrayna'da üretilen birçok tahıl bu yol ile ihraç ediliyordu ülkede. Tabi ithal edenler de ucuza ve bolca buldukları için fiyatlar düşüyordu. Peki koridorun kapanması daha az tahılın, bakın burada da ortamdaki varlıktan bahsediyoruz aslında. Tahıl azalmışsa fiyatlar şişiyor. Fiyatlar şiştiği için ABD'den tutun Avrupa'ya işçilerin kazandığı paralarıyla bunları almaları daha da zorlaşıyor. Bu da enflasyona etki eden bir diğer faktör olarak karşımıza çıkıyor. Peki bu Powell'ın kararını ya da Avrupa Merkez Bankası Başkanı'nın kararını etkiler mi? Elbette etkiler. O yüzden temel analiz dünyadaki tüm haberleri takip etmekten geçen bir yöntem. Peki son bir örneğimiz Türkiye'den olsun. Doğal afetlerden ya da salgınlardan bahsetmiştim. Bunlar da temel analiz içerisine giriyor elbette. Biliyorsunuz bir pandemiye yakalandık. Bütün dünyada parasal genişlemeye gidildi. Siz evinizde kalın denildi. Biz size yardım edeceğiz. Bu para ortamda çoğaldı. Hanelere kişi başı 1000 dolar, 1400 dolar para yardımı yaptı Amerika. Bu insanlar hiç çalışmadan aldıkları bu paralarla alışveriş yaptılar. Çok alışveriş enflasyonu yükseltir diye konuşmuştuk. Az önce işsizlik rakamlarında da bunu konuştuk. Bakın hepsi birbirine nasıl da bağlanıyor. Bütün dünya bu parasal genişlemeyi sağlarken, faizleri indirirken Türkiye olarak biz faizleri yükselttik. Elbette bunun mantıklı bir sebebi vardı. Sakın eleştirdiğimi düşünmeyin. Eleştiri benim işim değil. O dönem o mantıklıdır, o yapılmıştır. Nedir sebebi, ne olabilir? Düşünelim. Ülkede dolar kıtlığı vardı. Bütün dünya faiz indiriyordu. Türkiye'de dedi ki ben daha çok faiz veririm. Herkes indirmişken paranıza sadece burada para kazanabilirsiniz. Buyurun getirin faize. Ülkeye dolar girdi, başka ülkelerden kron girdi, yen girdi. Burada dövizden TL'ye dönüldü ve faize bırakıldı. Tabii ki pandemi sonrasında karını alan aldı gitti. Merkez Bankası da istikrarı sağlamak adına bir adım atmış oldu. Dünyadaki açık buydu ve kullanıldı. Sonuçta balinaları ya da faizden kazanmak isteyenleri Türkiye'ye çekmişler. O dönemlerde bir videom olmuştu. Peki bütün dünya faizleri indirirken biz arttırıyoruz ve borsada olumsuz etkileniyor. Peki dedik, dünya faizleri arttırmaya başladığında nasıl cazip olacağız? Elbette yine tersini yaparak. Amerika 5.25 5.50'ye getirdi Amerikan dolarına verdiği faizi. Türkiye'de ise 8'lere kadar indirdik faiz. Elbette burada da bir mantık var. Amerikan dolarına 5,5 faiz verildiği bir yerde Türk lirasına %50'lere çıkarsanız ne değişecek? Bazen ringe çıkmamak en mantıklısı olabilir. Tabi bu durumda bizim borsamız yeşermeye, güçlenmeye başladı. Yanında dolar da güçlenmeye başladı. Çünkü Türk lirası ortamda çoktu, basılmaya da devam ediyordu. Normalde dolar düşerken borsa yükselirdi ama ikisi birlikte yükselmeye başladılar. Bunlar temel analizde 3 yıl önce akademiyle birlikte düşündüğümüz beklentilerimizdi ve birebir çıktı arkadaşlar. Zor bir şey değil, herkesin görebileceği bir şeydi. Oturup ülkelerin faiz oranlarına, bundan sonra ne yapmaları gerektiğine biraz kafa yorsanız çok rahatlıkla sizlerin de anında anlayabileceği veri setleri bunlar. Az önce Amerika'dan konuştuk. Tekrar edeyim. 5.50'lere geldi ve 22 yılın en yüksek faiz oranına ulaştı. Bundan sonra yapacağı şey artık yeni banka bank run'ların olmaması, insanların bu sıkılaştırmadan artık olumsuz etkilenmemesi için bir süre sabit, sonrasında da düşürmesi lazım. Bu Döngüler bariz aynıdır. Bir dönem yükselir, bir dönem düşer. Ama bu riskli varlıklarda mı olmalıyız, faizde mi olmalıyız diyen balinaları anladığımız tek yer. Temel analizi cebimize koyacağız. Teknik analizden de vazgeçmeyeceğiz. Teknik analizle ilgili bundan sonra bir video geliyor olacak arkadaşlar size. Basit bir şekilde herkesin rahatlıkla yapabileceği en basit teknik analiz yöntemlerinden sizlere bahsediyor olacağım. O yüzden mutlaka kanala, Trader Kulübü kanalına ve Gold Analiz kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Eğer teknik ve temel analiz konusunda daha çok bilgi sahibi olmak isterseniz de Trader Kulübü'ndeki birçok üstadın eğitim setleri var. Bize Twitter'dan birçok yerden ulaşabilirsiniz. Hepimiz sizler için çalışıyoruz. Gayemiz daha az kaybetmenizi sağlamak. Daha az kaybettiğinizde daha çok kazanmış olursunuz zaten. Peki günün özeti. Bugün Amerika'nın faiz oranından, Türkiye'nin faiz oranından, Rusya savaşından konuştuk. Şöyle bir flashback yapalım. Amerika bundan sonra ne yapacakmış? Faiz indireceğiz dediler mi? Hayır. Bu yıl yok faiz indirimi. O zaman riskli varlıklara all-in girer misiniz? Hayır dediğinizi duyar gibiyim. O zaman temel analizi öğrendiniz. Ne zaman girersiniz? Faiz indirimi başladığında dediğinizi duyar gibiyim. O zaman öğrendiniz. Peki Türkiye'deki borsadan ne zaman kağıtlarınızı satıp çıkarsınız? Bunu ben söyleyeyim. Enflasyon kontrol altına alındığında. Çünkü enflasyonist ülkelerde borsa kağıtları uçar. Bir araba 1 milyon olmuş. Türk Hava Yolları mı duracak yerinde? 10 liradan beri bilirim o kağıdı. 3 sene önce aldıkları uçakları yeniden değerleseler hisse senedin fiyatları çok yukarı çıkmalı zaten. Bakın bu da bir temel analiz. Enflasyon varsa şirketlerin sahip oldukları öz sermayenin de fiyatları artıyor demektir. Forex piyasasında işlem yapanlar için bir tool'dan daha bahsedeceğim. O an, o dakika kaldıraçlı işlemlerde döviz kurlarının içerisinde, paritelerin içerisinde bulunmamaları gerekiyor. Hemen bu siteyi de inceleyelim. Evet arkadaşlar, Forex Calendar yazarsanız eğer Google'a, buraya karşınıza şöyle ilk başta çıkan site dokunalım, takvim bölümüne götürecek bizi. Bakın burada kırmızı ve sarı rakamlar var ama ondan önce özellikle uyarayım. Burada bir yerde bir saat vardı. Evet, 7.26 şu an saatim 7.26. Bunu İstanbul yapın mutlaka. Ondan sonra save edin. Sonrasında görebilirsiniz artık hangi dakika, hangi saat, hangi üründe bulunmamalıyım. Buna bakıyoruz. Hani niyetimiz daha az kaybetmenizi sağlamaksa bakın karşınızda şurada 24 Temmuz'da gerçekleşmiş bazı veriler bulunmakta. Satın alma müdürleri endeksi ile ilgili bazı veriler. Hangi bölgede? Euro bölgesinde. Euro bölgesinde gördüğünüz bu kırmızı sembollerin olduğu saat ve dakikalarda bu sembolün içerisinde bulunmamanız doğru seçenek olacaktır. Ya da kaldıraç oranını düşürmeniz ya da kademeli bir şekilde birazını satmış olmanız. İster short ister long pozisyonunda olun. Elinizdeki varlığı biraz azaltmanız en doğru seçenek olur. Şimdi Forexçiler için bir veri arıyorum. Şurada Avustralya dolarında kişisel tüketim giderleri var mesela. Şu kırmızılara dikkat edin arkadaşlar. Saat kaçtaymış? 4.30 AM. Sabaha karşı 4.30'da 26 Temmuz'da. Hemen bakalım Avustralya dolarında neler olmuş. Şöyle 15 dakikalık grafiğe alacağım arkadaşlar. Dün sabaha karşı 4.30 diyor. Böyle biraz daha geriye geliyorum. Ayın 26'sı sabaha karşı 4.30. Bakar mısınız?
Şöyle bir mumda işlemde olmak ister misiniz? Long pozisyonunuz varsa da kaldıraçlı işlemde sizi çok yoracaktır. Short pozisyonunuz, yani şöyle hızlıca baktığımda şu trendi takip edenler shortta olmayacaklardı. O zaman veri günleri en güzeli işlemde olmamak ya da azaltmak. Peki dünkü toplantı saatine bakalım. Dolar bölgesinde, yani Amerika tarafından doların paritelere karşı olduğu yerde dolar ne yapmış? Saat 9.30 dün akşam. Herhangi bir şey açabiliriz. Karşılığına dolar koyacağımız herhangi bir şey. Faizi arttırdılar. Hani doların güçlenmesi gerekiyor dedik. Aynı sembolden bakalım arkadaşlar. Avustralya dolarına karşı Amerikan doları. Dün akşam saat 9.30'a geliyorum. Şurada. Buyurun. Şu yükselişte de short'ta olmak istemezsiniz. Sanırım gayet net ve açık olarak açıkladım diye düşünüyorum. Umarım verdiğim bu tools'ları da kullanıp temel analiz tarafında daha az para kaybetmeye geçeriz ve böylelikle daha çok kazancımız olur. Bu neden kaybetmekten bahsediyorum? Çünkü bu iş trader olmak ya da bir yatırım yapmak su testisinin su yolunda kırılması gibi. Yani sürekli araba kullanan bir insanın mutlaka 10 senede ufak bir kazası olabilir. Aman ufak olsun, daha büyüğü olmasın. İşte benim de niyetim bu. Kayıplar ufak olsun. Bundan kaçamazsınız arkadaşlar. Zararımız ufak, karımız yüksek olsun. Herkesin bol bol kazancı olsun. Eğer uzun olduysa kusura bakmayın. Temel analiz tarafında bence işinize yarayacak çok güzel bir beyin modellememiz, haritamız oldu. Kendinize iyi bakın. İkinci video teknik analiz nasıl yapılır da görüşmek üzere.